Evet, hazır KDV indirimi demişken çarşı pazardaki özellikle balık tezgahlarındaki son duruma bir bakacağız. Tezgahlara bu fiyatlar yansıdı mı, nasıl yansıdı? Cevaplar için kameralarımızı şimdi İstanbul'a çeviriyoruz ve sözü Aslıhan Karslı'ya bırakıyoruz. Aslan.
Anda Özmen, bizler şu anda İstanbul'da Kumkapı Balıkçılar Çarşısı'ndayız. Senin de bahsetmiş olduğun gibi KDV indirimi %8'lik dilimden %1'e düşen KDV indirimi balık tezgahlarına da yansıdı. Hemen şu anda kameraman arkadaşım Muhammed Ali Aksakallı tezgahlardaki görüntüyü de ekranlarınıza getiriyor. Mevsim balıklarından olan istavrit, hamsi ve çinekop'ta yine fiyatlar bir nebze düşmüş durumda. İstavrit'in kilosu 50 liradan 40 liraya kadar düştü. 40 lira ile 50 lira arasında seyrediyor. Hamsinin de şu anda kilosu 50 lira, ancak ilerleyen günlerde 35-40 liraya kadar düşmesi bekleniyor. Dediğimiz gibi KDV indiriminin etkisiyle fiyatlar kısmen düştü. Hatta balık tezgahlarında da oldukça yoğunluk olduğunu söyleyebiliriz. Mevsim balığı, yani kar da aslında balığın kulağına kaçtı diyebiliriz. Balıklar hem yağlandı hem lezzetlendi. Bu sebeple de oldukça sofraların vazgeçilmezi oluyorlar. Yine mevsim balıklarından çinekop da 100 liradan tezgahlarda alıcı buluyor. Dediğimiz gibi tezgahlarda müşterilerin de oldukça ilgisi yoğun. Yani sofraları süsleyen balıklar çinekop, hamsi ve istavrit olarak yine bu mevsimde müşteriler tarafından oldukça ilgi görüyor. Tekrar hatırlatalım, hamsinin kilosu 50 liradan, istavritin kilosu da 50 lira ile 40 lira arasında değişiyor. KDV indiriminin etkisiyle bir nebze düştü fiyatlar. Hamsinin ilerleyen günlerde balıkçılara göre 35-40 liraya kadar düşmesi bekleniyor. Dediğimiz gibi kar suyunu, kar soğuğunu yedikten sonra balıklar şu anda en lezzetli, en verimli dönemlerini yaşıyorlar. KDV indiriminin etkisiyle tabii bu fiyatlar tezgahlara yansıdı, ancak yine mevsim balıklarında özellikle bunun etkisini görebiliyoruz. Çinekop 100 liradan, istavrit 50 liradan, hamsi de 50 liradan satılıyor diyelim. Yine mevsim normallerine göre bu mevsim balıkları biraz daha önümüzdeki günlerde fiyatlarının bir kısmen düşmesi bekleniyor diyelim. Sözü size bırakalım.
Ve terör başlığıyla devam edeceğiz. Bir son dakika gelişmesi, bir açıklama var sevgili seyirciler. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan Türkiye'nin terörle mücadelesi aralıksız sürüyor. Son operasyonda 8 terörist daha etkisiz hale getirildi. Haberi Milli Savunma Bakanlığı Twitter hesabından duyurdu. Açıklamada şöyle denildi: Irak'ın kuzeyindeki Avaşin Basyan bölgesinde tespit edilen 8 PKK'lı terörist daha ateş destek vasıtalarıyla etkisiz hale getirildi. Bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı 13 oldu denildi sevgili seyirciler, Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada. Türkiye'nin terörle mücadelesi aralıksız sürüyor dedik. İşte son operasyonda da 8 teröristin daha etkisiz hale getirildiği haberini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı Twitter hesabından paylaştı haberi. Irak'ın kuzeyindeki Avaşin Basyan bölgesinde tespit edilen 8 PKK'lı terörist daha ateş destek vasıtalarıyla etkisiz hale getirildi.